Arkadaşlar. Şimdi implementasyonumuzu gerçekleştireceğiz. Tabii attığım son videonun üzerine bir gün geçti. <laughs> Biraz böyle sesim falan farklı çıkıyorsa şeyi yapmayın, yadırgamayın. Şimdi biz burada service response kategori tipinde bir geri dönüş değeri istiyoruz. Şöyle yapalım. Service response tipinde bir kategori yazıyorum buraya. Ve bu kategorime şuraya bir result deyip bunu new'liyorum arkadaşlar. Service response kategori deyip, çünkü burayı geri dönüş tipinde kullanacağız. Şöyle. Lan bir türlü şöyle kapatalım. Şimdi şöyle yapıyorum. Bizim modelimizden gelen, burayı da biraz küçültelim ki görün. Şimdi modelimizden gelen name'i ben burada model nokta name deyip bunu şurada trim diyorum. Trim nedir? Trim aradaki boşlukları falan kapatmaya yarar arkadaşlar. Yani boşluklu bir name yazdıysanız trim ile o boşlukların kapanmasını sağlar. Sonra buraya to lower yazıyorum. If dedim. Şimdi ben burada model name'imi model name'den gelen ifadenin trimleyip to lower almış haline atamasını yaptım. Şimdi burada biz aslında bir veri tabanı injection'ı da gerçekleştirelim. Şu kategori servisin üzerine geldim. Kontrol nokta dedim. Burada bir generate constructor oluşturdum. Tabi bu generate constructor'ın da injection'ını gerçekleştirmemiz lazım. Application DB context demişiz. Şimdi şurada geldim. Private read only application DB context diyorum ve buraya da şöyle yazalım. Database context diyelim. Database context dedim. Şurayı komple kopyalıyorum. Kategori servise gömdüm. Şu alt tireyi silip indim aşağı ve burada database context'ten geleni database context'e injection'la göndermiş olduk. Şimdi if içerisinde şunu yapıyorum. Database context diyorum nokta. Burada bizim categories tablomuz için any diyorum. Bu any için de gelip şunu yapıyorum şimdi. X için x'ten gelen name diyorum. Bunun burada to lower'ını aldım ve eşit eşittir model nokta name nokta to lower dedim. Yani bunun açıklaması nedir? Şunu da bir anlatalım. X için x'ten gelen name demişiz. Yani burada x bizim kategori tablomuzdaki verileri temsil ediyor arkadaşlar. Buradaki name'in to lower'ını alıp bizim modelimizden gelen name'in to lower'ını attık. Zaten burada modelimizde trimlemiştik de aynı zamanda. Bu sayede buradaki karar yapısının daha düzgün çalışmasını sağladık. Burada hiç var mı diyoruz. Database context'in içerisinde ilgili name ile bu name'in eşleşen bir yapısı. Ona göre bir mekanizma kuracağız. Eğer zaten varsa kayıt, şöyle yapıyoruz. Result nokta add error diyoruz arkadaşlar.
Add error için de buraya bir string ifademizi belirttik. Buraya dolar işaretimi aldım. Şimdi ben burada bir içeriye bir ifade yazacağım için tek tırnakla şuraya model.name diyorum. Kullanıcısı zaten kayıtlıdır diyorum. Tamam. Şurayı da silelim. Kullanıcısı zaten kayıtlıdır dedik. Şimdi ve burada biz bir de return result geri dönüşünü alalım arkadaşlar. Şimdi onun dışında burada biz DTO eşlemesi yapmamız lazım. Çünkü bizim buradaki kategori view'imiz bir model. Data Transformation Object olarak da bilenleriniz vardır aranızdan. Şimdi buranın bir eşlemesini gerçekleştirelim. Kategori dedik. Şurayı süslü parantez aldım. İndim aşağı. Diyorum ki name için burada modelden gelen name'i ver. Sonra burada description için yine aynı şekilde modelden gelen description'ı ver. Evet, created date için burada datetime.now ver diyorum. Şurada created user diyorum arkadaşlar. Şimdi ilk etapta bizim created user'ımız burada system olsun. Sistem tarafından atanmış olsun. Şimdi bizim burada neyimiz var? Modify date'imiz var. Modify date'imiz için şurada datetime nokta gene bir now verelim. Zaten modify'ye göre buradaki değişiklikler kullanılacaktır. Modify user için de burada aslında sistem verebiliriz. Şimdi burayı kapattım. Geldim. Database context deyip burada kategorizime add diyorum ve kategori nesnesini eklemesi için gönderiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada if dedim. Bir karar mekanizması oluşturdum. Bu if'in içerisinde şunu yapıyorum. Database context nokta save change dedim. Bu save change ile eşit eşit 0 ise diyorum. Yani herhangi bir şekilde database context'te save edilecek bir item yoksa şunu yazsın bize: result nokta add error. Yani bu da ne anlamına geliyor? Kategori nesnesinin boş bir ifade olduğu anlamına geliyor ya da burada bir hata alındığı anlamına geliyor. Şu karar yapısının içerisine girebilmesi için. Add error diyorum. Buraya diyorum ki bir sorun oluştu diyorum. Ve kayıt gerçekleşemedi dedik. Tamam. Buraya noktalı virgülümüzü attık. If'ten hemen sonra geldim, buraya bir else oluşturdum ve buraya diyorum ki result'tan gelen data bizim kategorimize eşit olsun. Çünkü biz burada geri dönen bir değer alacağız ki controller içerisinde view'de bunu döndürebilelim arkadaşlar. Zaten oralara geldiğimizde çok daha iyi anlayacaksınız. Bu sayede kategorimizin ekleme işlemini gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi aslında find metodumuzu da yazalım. Find için de aslında öyle ahım şahım bir şey yazmayacağız. Find'da da gene service response'ımızı kategori generic tipinden alıyorum ve buraya bir result ataması yapıp new service response Kategori diyorum. Şimdi burada diyorum ki var result database context nokta categories diyorum ve buraya find ile bizim parametreden gelen id'mizin arama değerini gönderiyorum. Tamam. Aslında bizim şurada result'ımız burada eşleşiyor. O yüzden şöyle yapalım. Biz buraya kategori araması gerçekleştirelim. Result'ımıza düşsün. Şimdi burada da if deyip diyorum ki bizim result'ımız eğer null'a eşit değil ise burada user nokta datamız, pardon, kategori nokta datamız result'a eşit olsun. Tamam. Yani burada kategorinin içerisindeki t-generic tipindeki datamızın result'a eşit olmasını söylüyoruz. Sonra return kategori geri dönüş tipini ayarlıyoruz arkadaşlar. Şimdi videomuzu çok uzun tutmamak adına sizin de gelip buradaki fonksiyonları tekrar böyle bir pekiştirmeniz sizin yararınıza olacaktır. Böyle bir sürü konuya, bir sürü fonksiyona boğmak istemiyorum sizi. Adım adım gidelim ki siz de hazmede hazmede daha güzel öğrenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.